Evet gençler, partiye hazır mıyız ya? Yeni evimize geldik şimdi arkadaşlar. O kadar çok heyecanlıyım ki. Akşam parti varmış. O yüzden toplandık geldik. Vallahi güzel evmiş ha. Çok sevdim ben burayı. Şimdi evi keşfetmeye başlayacağız arkadaşlar. Değişik şeyler buluruz belki. Bir de birazcık enerjimiz düşük. Böyle yiyecek bir şeyler falan bulsak gayet güzel olur yani. Oo kedicik, ne haber? Burada elma var. Allah. Ya kedicik sevecektim sanki, ne var? Bir tane dokunsam ne olacak? Aa, burada kurabiye de var. Tamam, bir tane elma bir tane kurabiye bulduk şimdilik. Oğlum ya şu kedi de sevdirseydi iyiydi. Oğlum bak sen de bizimle partiye katılacaksın ha. Kurabiye biter ben sana veririm. Yani böyle şeyler yapma, tırmalıyor bir de ya. Oo, film falan da izleyeceğiz. Vallahi çok eğlenceli bir akşam olacak ya. 3 dakika sonra başlıyormuş arkadaşlar. Burada kilitli bir kapı var. Neyse ben şu çekmecelere bakayım. Bakalım buradan ne çıkacak. Şuralara da bakalım. Burası boş çıkıyor galiba. Tamam, burada bir şey yokmuş. O zaman birazcık daha gidip mutfağa bakalım.
Created with free version for non-commercial use.
Mutfakta neler varmış? Masada bir şey yok. Fırında da yok. Buzdolabında ne var? Oo, bu da galiba yemek listesi mi? Tam anlayamadım şu anda. Acaba akşam ne yiyeceğiz? Oha, bu niye sallanıyor? Oha, bu sallanıyor arkadaşlar. Arkasından bir şey mi çıkacak diye merak ettim ama çıkmıyor. Tamam, burası da açılmıyor. O zaman birazcık da yukarılara falan bakalım hadi.
Orası benim dolabım.
İyi tamam be. Yemedik dolabın alt tarafı bir tane kurabiye aldık. Onu da yedim şimdi. Oh, elmayı da yedim. Daha yarılandı arkadaşlar enerjimiz. Daha var ya, bir sürü enerjiye ihtiyacımız var ya. Bakalım burada bir şey. Oho, para buldum. Yeşil odadan yeşil para çıktı. Vallahi mantıklı. Bütün evi gezdik arkadaşlar. Ne varsa her şeyi aldık. Şimdi yemek zamanı geldi. Hadi herkes otursun masaya. Ben dışarıdan pizza söylemiştim. Gelir birazdan. Oo, vallahi geldi bile arkadaşlar. Hemen gideyim de şu kapıyı açayım. Çocuk bak her kapıya koş böyle, tamam mı? Açmadan önce de kim o de. Ben açıyorum kapıyı, hadi herkes çıkarsın paraları. Bak kişi başı 15 lira düşüyor ha. Ona göre kaytarmak yok. Tamam kardeşim, hemen veriyorum paranı, bir saniye şöyle vereyim. Tamamdır valla teşekkür ederiz. Oğlum bak bu seferkini ben verdim. Bir daha vermem ha, haberiniz olsun. Vallahi buranın pizzasını da çok seviyorum ya. O kadar lezzetli ki. Hem de enerji veriyor arkadaşlar. Enerjimiz de yükseldi. Şimdi film zamanı arkadaşlar. Film saati gelmek üzere. Hemen gidip oturalım hadi. Başlıyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Oğlum bu ne, acil durum mu? Acil durum mu var? Oğlum haberleri kim açtı ya? Bunlar kim ki? Oha, tiplere bak. Silahları falan var, gördünüz mü? Elinde böyle bir şeyler var. Oha arkadaşlar, baskın yiyeceğiz galiba. Oğlum evden çıkmamamız gerekiyor. Çok tehlikeli o zaman dışarı şu anda. Bunlar mafya gibi bir şey galiba.
Created with free version for non-commercial use.
Şunların tiplerine bak. Gerçi bizim de o maskeler olsa bize takarız yani. Camları kapıları hep kilitleyin, kapatın diyor. Oğlum ya vallahi çok kötü şeyler olacak kesin.
Oğlum, oğlum ne oluyor? Oha, seslere bakın arkadaşlar. Duydunuz mu siz de benim duyduğumu? Oğlum yan odadan geliyor sesler galiba. Dövüşüyor bunlar. Ya vurmasanıza bir. Oğlum bir dakika, kavga etmeyin. O küçük çocuk var ya, kesin o karıştırdı ortalığı arkadaşlar. Kavga etmeyin. Oğlum yoksa baskı falan mı yedik biz? Oha, galiba baskı yedik arkadaşlar. Gece var ya hiç uyuyamadım arkadaşlar. Çok kötü geçti ya. Yan odadan bir sürü sesler geldi. Ve evet, pembe odada bir şeyler olmuş. Ama herkes hayattaymış. Bence gayet iyi o zaman. Gidip bakalım ne olmuş ya. Oğlum ne oluyor burada? Oha, camı pencereyi kapatacağız arkadaşlar. Tamam ben şurayı kapatırım. O zaman hızlıca kapatalım hadi her yeri.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı, yemesin lahana.
Her yeri iyice kapattık arkadaşlar. Bu sefer hiçbir yerden giremezler. Baksanıza her yer kapalı. Bu arada 3 parça pizza kalmış. Yani 3 tane dilim kalmış. Ama burada yani en çok merak ediyorum değil mi arkadaşlar? Olmaz yani şimdi burada bir sürü tahtalarla kapattım falan. En çok merak ediyorum bence.
Yo, ben de hak ettim. Ben de bir sürü cam kapattım.
Oho, herkes mızıkçılık yapmaya başladı bile ya. O zaman şöyle yapacağız. Pizza dilimleri kendisine kimin yiyeceğine kendi karar verecek. Vallahi bence çok mantıklı. Bakalım kime gelecek? Pizzalar döndü ve... Oha, şu en baştaki bana mı geldi? Oh, vallahi bana geldi arkadaşlar. Oh, şu pizza dilimimi de yiyeyim bari, enerjim gelsin şöyle. Oğlum vallahi çok seviyorum ben bu pizzayı. Allah. Oğlum ışıklara doldu. Dışarıda bir şeyler oluyor. Sesleri duydunuz mu? Ne oluyor oğlum dışarıda? Bir dakika şuradan bakayım. Oha! Oğlum gelmişler. Ne yapacağız şimdi? Allah'tan her yeri kapattık arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Bir an önce gidip yatmak istiyorum. Vallahi hiçbir şey olmamış gibi davranmak istiyorum şu anda. Evde yokuz biz. Evde yokuz. Allah, oğlum ne oluyor? Oha! Aa, kalkın arkadaşlar. Oğlum baskın yedik odaya. O, iki kişi girmiş hem de. Oğlum bende şey yok ki. Sopa yok ki bunlara vuracağım. Allah. Oğlum bir dakika, arada dayak yedik biz de ya. Tamam ben size can vereceğim. Oğlum kızı dövüyorlar, vursana. Vallahi öleceğiz ya. Vallahi öleceğiz burada. Tamam can verdim ben ona. Oğlum ya şunlara vurun artık. Elimde sopa olsa vallahi döveceğim şunları ama. Nereye kayboldular? Oh, vallahi atlattık galiba arkadaşlar. Oğlum o neydi öyle? Gerçekten kapatmıştık her yere, nasıl girdi bunlar?
Daha dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Vallahi sağlam dayak yiyecektik ha. Oğlum bu camı kim kapatmadı? Kim kapatmadı burayı ya? Bir tek buraya bakmadım. Burayı da kapatmamışlar arkadaşlar. Neyse gidip birazcık da aşağı mı baksak ne yapsak? Küçük çocuk var ya, hep senin yüzünden oldu ha. Kesin sen kapatmadın. Anca yaramazlık yapıp ortalıkta dolanıp duruyor arkadaşlar ya. Bir de aşağıya kontrol edelim bakalım burada bir sıkıntı var mı? Şuralar kapalı. Buraları ben kapattım çünkü. Oha! Cam kırılmış. Buradan içeri girmiş ya bunlar. Demek ki tahtalarla camı kapatmamız da bir işe yaramıyor arkadaşlar. Baksanıza kırıp içeri girmişler. Şimdi de burada olabilirler belki. Hala açık gibi görünüyor. Hatta karanlık şu anda. Oha! Sesi duydunuz mu? Kesin aşağıda bu. Ben biliyordum ya, vallahi tahmin etmem gerekiyordu. Hemen saklanmamız lazım arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Aa, ben buraya gireceğim. Oo, küçük çocuk zekisin ha. Benden önce bulmuşsun burayı. Oğlum ya çok sessiz olmamız lazım. Çıktı yukarı kesin. Bütün ışıkları da kesip geliyor ya. Psikopat. Oo vallahi çıktı. O gelenlerin başı bu herhalde arkadaşlar. Onlara çok benzemiyor. Yaşlanmış birazcık da. Oğlum inşallah bulamaz bizi ya. Ne kadar bekleyeceğiz ki acaba burada?
A few moments later.
Tamam arkadaşlar, atlattık onu galiba. O şu anda üst katta. O yüzden biz şimdi aşağı ineceğiz. Hatta şu beyzbol sopasını da alayım. Vallahi lazım olacak gibi duruyor arkadaşlar. İnelim bakalım ne varmış burada. Belki işimize yarayan bir şeyler bulabiliriz diye düşünüyorum. Aa, merdiven. Allah. Oğlum bu çok ağırmış. Nasıl bırakacağım bunu? Allah, o canım azalıyor, gördünüz mü? Ama bu merdiven bize lazım olursa ya. Bırakmak istiyorum, tamam bırakacağım, vazgeçtim. Oğlum ya çok ağırmış bu. Başka bir şeylere bakalım. Buralarda neler varmış? Burada çekiç var bir tane. O elma var. Elma buldum, çok iyi. Bunları da alamıyoruz. Bakalım başka elma falan var mı? Belki kurabiye buluruz arkadaşlar. Bunlar hep işimize yarayacak. Kedicik ya sen de her yerden çıkıyorsun ha. Tamam be, bir şey demedik. Sen de hemen sinirleniyorsun ya. Tipine bak, dombili kedi. Oğlum bunlar kapıya dayandılar, vuruyorlar şimdi. Gelin de göstereyim ben size. Beyzbol sopam var. Vallahi döverim ben, kafanızı başınızı her yerinizi kırarım ha. Geliyor sıkıyorsa gel. Allah vallahi geliyor galiba.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum gelmiş ya. Oğlum içeri girmiş ya bu. Allah vallahi dayak yiyorum şu anda. Tamam bir dakika, şöyle vurursam var ya saçını başını yolarım senin. Aa vallahi öldürdük. Oo vallahi öldürdük arkadaşlar. Aha para. Oğlum para buldum. Tamam şunu da alalım. Cebinden düştü galiba arkadaşlar. Oğlum bu ne? Daha devamınız var mı size böyle? Hepiniz gelin ya. Vallahi hepinizi döverim ha. Hepinizi mahvederim. Kanki ya oğlum bak küçük çocuk yardım etmiyor bize. Dur bu da öldü. Tamam bu da öldü. Oğlum ya çok fena dayak yedim şu anda. Daha da geliyorlar arkadaşlar. Bir dakika şurada para gördüm. Şunlara can vereyim. Oğlum siz de bana can versenize. Vallahi dayak yedim çok kötü arkadaşlar. Enerjim çok düşük şu anda. Bunu da öldürmemiz lazım. Dur kanki dur, yardım ediyorum. Oğlum bir dakika dur be. Allah çok sert vuruyor arkadaşlar. Bir dakika bunu da öldü mü? Oğlum bir dakika, teker teker gelin. Teker teker gelin. Daha bunun işi bitmedi. Tamam bunu da öldürdük.
Allah bu birazcık güçlü gibi. Kanki bir dakika vurmasana. Oğlum bir saniye elma yiyeyim, bir dakika dur ya. Tamam şimdi gel. Şimdi gel de göstereyim sana gününü. Enerjim çok düşük ya. Daha bunlar sürekli geliyor arkadaşlar. Vallahi öleceğim galiba. Yardım etsenize oğlum, bak kimse can vermiyor, vurmuyor. Oğlum vallahi öleceğim galiba. Tamam vallahi her yerim morardı ya. Mahvoldum şu anda. Kendimi de tedavi edemiyorum. Vallahi kimseye yardım edemeyeceğim şu anda. Gerçekten ölmek üzere. Bir tane darbe alsam öldüm ha arkadaşlar ya. Şuna baksanıza, o kadar düşük ki canım. Daha hala beni kovalıyorlar. Burada bekleyeceğim. Ne yapıyorsanız yapın ya. Hepsine can verdim arkadaşlar. Hepsine canı var ama. Oh be, sonunda gittiler. Şuna baksanıza, az kalsın ölecektim ya. Vallahi bu sefer var ya, çok fena dayak yedim. Siz bir de karşı tarafı görün arkadaşlar. Mahvettim onları. Buradaki hiç kimseye de güvenmiyorum artık ya. Kimse can falan vermedi bana arkadaşlar. Burada şimdi 4 kişiyiz. 3 tane yatak var.
Created with free version for non-commercial use.
Vallahi ben bir yatağı vermem küçük çocuk. Haberin olsun yani. Ne yardım ettin ne adamları vurdun, hiçbir şey yapmadın ama ben hayatını kurtardım senin. Bu geçirdiğimiz geceden 20 tane enerji aldım arkadaşlar. Ama daha fazla enerjiye ihtiyacım var. Ya benim elma falan bulmam lazım ya. Ya da pizza ya da kurabiye, yani bir şeyler bulmam lazım arkadaşlar. Kendime can veremiyorum çünkü. Bakayım herkes nerede? Dolaptan mı alsam ya? Dolabı da açamıyorum ki. Bu arada galiba herkes dışarı mı çıktı? Neredesiniz ya? Oğlum kimseyi bulamıyorum şu anda. Oha galiba gittiler arkadaşlar. O zaman ben de çıkacağım. Bakalım dışarıda belki bir şeyler bulabiliriz.
Fıtı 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 fıtı.
Burada market var arkadaşlar. Şimdi biriktirdiğim parayla buradan kendime bir şeyler almam lazım. Ve enerjimi fullemem gerekiyor. O zaman ne alabiliriz bakayım şuradan. Kurabiye var zaten. Kurabiyeyi buluyoruz bir yerlerden. Oh, bu kiti alacağım. Tamamdır. İyileştirme kitini aldım. Kendime bastım şu anda. Enerji biraz yükseldi. Oh be, vallahi kendime geldim arkadaşlar. Dünya varmış ya. Az önce pizza söylemiştim arkadaşlar. O geldi galiba. Vallahi kurt gibi acıktım ya. Ne yapalım yani, şehir saldırı altında diye yemekte mi yemeyelim? Hoş geldiniz. Alayım ben o pizzaları. Oğlum aşçı mı getirmiş pizzayı? Bu nasıl tip ya? Elinde oklavayla gelmiş adam. Vallahi bu sefer parasını ben vermem. Geçen sefer ben vermiştim arkadaşlar. Böyle olmaz ki. Allah. Oğlum. Oğlum sen nereden çıktın ya? Vallahi bak adamları dövdüm gönderdim. Seni de dövüp gönderirim ha. Onu mu istiyorsun?
A few moments later.
Arkadaşlar ben yine birazcık dayak yemiş olabilirim. Ama ne yapayım ya, vallahi dövemedim ki, o beni daha çok dövdü bu sefer ya. Allah'tan gözüm morarmadı arkadaşlar. Hemen şundan birazcık içeyim de enerjim gelsin ya. Vallahi çok kötü durumdayım şu anda. Pembe odada saldırıya uğramış yine. Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız ya? Bunları nasıl alt edeceğiz bilmiyorum ki. Aha vallahi alarm da çalmaya başladı. Şimdi alarmı mı gidip kapatacağız, ne yapacağız anlamadım ki.
Oo, bu alarm sesi marketten geliyormuş. Bunlar şimdi de markete mi dadandı? Oha, bu onların elebaşı değil mi?
Created with free version for non-commercial use.
Vallahi geliyor arkadaşlar. Galiba peşimize düşecek, yerimizi buldu. Bizim kaçmamız lazım o zaman, çok acil. Ne diyor? Severi bul diyor. Sever ne ya? Kim sever oğlum? Ben severim, siz seversiniz. Herkes sever aslında ya gerçekten. Neyse durun arkadaşlar, şakanın vakti değil. Sever buradaymış. Tamam girdik içeri. Kaçtık mı şimdi? Galiba başardık arkadaşlar. Oha, nereye geldik? Oğlum var ya, küçük çocukla bir tek ben kalmışım ya. Herkes ölmüş arkadaşlar. Tamam şuradan geçelim. Şu yeşil şeylere dokunmamamız gerekiyor. Ne yapacağız şimdi? Burada bekleyeceğiz mi 2 saat böyle? Elimde sopayla bekliyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ya. Aa tamam, yeşil sıvılar indi artık aşağı. Şuradan devam edelim bakalım bunun sonunda ne olacak ya. Artık gerçekten çıkmak istiyorum buradan ya. Çok sıkıldım ya, sürekli dayak yiyorum arkadaşlar. Valla sıkıntılı şeyler olacak gibi geliyor yine ama. Şuraları bir geçelim bakalım hızlıca. Ne çıkacak karşımıza o da sonra görürüz. Ama zaten sopamız var, ilacımız da var. Bence sıkıntı olmaz arkadaşlar ya, hallederiz yani bir şekilde. Error mu? Oğlum oyun hata veriyor. Ne oluyor oğlum, ışıkları kapatmayın ama. Hiç hoş şakalar değil bunlar. Arkadaşlar hata veriyor oyun, ne yapacağız şimdi?
A few moments later.
Oha oğlum vallahi geldi yine ya. Bir de 3 tane canı var arkadaşlar. Benim daha enerjim bile tam değil ya. O zaman gel hadi, sıkıyorsa gel ya. Vallahi bu sefer çok pis dayak atacağım arkadaşlar. Şurama kadar geldi ya. Bak kafa mafa sallıyor, dans mas ediyor, tuhaf şeyler yapıyor. Allah nereye kayboldu? Oğlum ama bak bana böyle oyunlar yapma ya. Gerçekten. Aha vallahi hello diyor. Benim adım neymiş? Skerilleri. Oğlum bak ben adını falan sormadım sana. Şuraya gel, adam gibi dövüşelim ya. Ne diyor? Bir şeyler diyor arkadaşlar, bu kötü bir şeyler diyor kesin. Bu zamana kadar kolay moddaydı, şanslıydı diyor. Ama şimdi değişecek diyor. Ne değişecek mi? Ölüm zamanı mı? Ölüm mü zamanı? Yok ya, ölüm zamanı falan diyor. Oğlum korkutuyor arkadaşlar. Vallahi korkmayacağım ya. Gel buraya vallahi bak ortadayım tam, gördün mü? Allah oğlum. Sıkıyorsa çıksana buraya bak. Bir şeyler falan çıkartıyor arkadaşlar. Oğlum bir dakika, yarıya düştü. O bir dakika, eksi 20 daha yedim. Kanka küçük çocuk var ya, hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza ya. Hemen şu enerjiyi basayım. Bu da kesin dövüşmeye de gelir. Oğlum vallahi öleceğim şimdi. Bassana şu enerjiyi. Basmıyor arkadaşlar. Baga girdi. Allah. Oğlum vallahi bir kere daha gelirse öldüm galiba. Allah. Oğlum tamam bitti ya. Vallahi öldüm galiba. Tamam. Oha atlattık mı bölümü de? Oğlum şu halime baksana, yine yedim dayağı ya. Gerçekten yedim dayağı. Tamam basamıyorum. Bunu basamıyorum arkadaşlar.
Enerjiyi basamıyorum arkadaşlar. Bir kere vurursa öldüm oğlum. Valla öldük ya. Bu sefer de harbiden çok sağlam dayak yedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.